Bugün motor yıkayacağım. Motoru yıkarken de nasıl yıkıyorum bir video çekeyim dedim. Motor şu anda görüldüğü gibi çok kirli. Burada ekspres yıkamalar var. İki tane boş yer var şu anda. Birileri gelmeden. Motor şöyle kirli bayağı. Bayağı kirli. Çamur oldu. Aynı zamanda motorun yıkamanın inceliklerini göstereceğim. Tabi neyse girelim biz içeriye de biri geliyor. İlle aslında üstüne binmeden götürsem daha iyi. Tamam. Birisi doldu ama hala daha boş bir yer var. Ah değilmiş. Bakalım boş bir yer, boş bir yer. Yok gerçekten boş bir yer yok. Evet bakalım. Her yer dolu. Şu ilerisi boş mu ya? İleride de yıkama yeri var. Ya bugün çok dolu gerçekten her yer. Şu ne anlamadım. Bu yüksek araçlar için herhalde. Tır falan için ya. Ben tır değilim. Ya gerçekten şansım yok. Kanka kullanacak mısınız burayı? Kullanacak mısınız burayı? Yok. Tamam motoru sokacağım da. <laughs> Benim orası. O. Lan bu ne? Ya bu çok dandik bir şeymiş ya. Bunu da aldım ama. Bok gibi bir şeymiş. Şimdi bunu yıkarken bazı incelikler var. Ya da yok ya. <laughs> Şimdi ben bir tık bir madde sıkacağım. Asperox sarı güç sıkmak zorundayım. Değilim aslında ama sıkacağım. Janttaki yağı falan daha iyi çıkartsın diye. Şöyle sıkalım. Yağmur altında kaldığı için birazcık paslanmış zincir zaten. Hem zincirde yağlayacağım. Şöyle. Tamam. Başka nereye sıkabilirim bunu? Gerek yok ama buraya da sıktım. Neyse. İçimden geldi oraya da. Çok gürültü var burada ya. Bu kadar gürültü varken yani sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Tamam. Şimdi başlayalım. Öncelikle yıkarken anahtar kontaktı olmayacak. Çünkü su kaçıyor kontağa. Kaskın camını da kapattım ki çok fazla ses almayayım. Önce sıcak su var burada ama o yüzden soğuk su alacağım. Evet, önce bol köpük alacağım. Bol köpük kaç para bilmiyorum da. 15 30 liraymış bol köpük. İade etti. Şunun nasıl çalıştığını hala anlayamadım ya. Ya niye iade ediyorsun ya? Ne oluyor ya? Niye bekle diyorsun ya? İade etme. Dur şöyle deneyeceğim. Bir kere göstereceğim kartı. Tamam sonra şöyle 20 lira bol köpük diyeceğim.
Sanırım 30 lira ama 20'lik de alabiliyorsun gibi bir muhabbet var. Araba yıkamıyorum burada. O yüzden yeterli. Burada pembe köpük de var ama ne fark eder ki? Bir kere pembe köpük yapmıştım. Ne olduğunu öğrenmek için. Pembe köpük yani. Ne farkı var hiçbir fikrim yok. Her yeri köpüklüyorum abi bununla. Tamam, 30 lira bayağı çokmuş aslında 30. Gerek yok o kadar. Şimdi birazcık kalabilir böyle. Ben motoru soğuttum aslında ama yani daha da soğuyabilirdi. Neyse bayağı soğuttum ya. Bir yarım saat falan bekledim. Ama yeterli. Şimdi soğuk su basacağım. Çünkü sıcak su her zaman çıkmıyor. 20 diyor bak. Buradan 20. Soğuk durulama mı oluyor?
Tabii efendim.
Gelmedi.
Tabii efendim.
Heh, geldi. Bayağı köpük kalmış. 10 lira verdim yine. Tamam, yeter yeter. Kabloya karıştım lan. Burası çamur kaldı biraz ama yeter. Hadi gidiyorum artık. Yani gel gel. Şu an acı çekiyorum kardeşim. Çok ağır. Şimdi uzakta bir yerde temizleyeceğim ben bunu. Tamam, burası gayet iyi. Yoruldum lan. Şimdi gidip Padox almam lazım. Bazı benzinliklerde Padox var. Burada da var. Lan dökülüyor. Birader bu ne dandik şey ya. Tüm motorlara uyumlu olsun diye almışlar da birazcık eşek gibi. Şimdi bu sıkıntı ya. Kardeşim bu bayağı sıkıntılı. Motoru dik tutmak gerekiyor da. Tek başıma nasıl motoru dik tutayım ben? Plakalıktan olmuyor. Ben bunu yaparken düşüreceğim kesin motor. Şöyle kalsın. Allah. Olmadı ya. Ya şu plakalıktan sol taraf eğilmiyor. Böyle olunca tek bir yer tutuyor. Ya aslında Padox takma yeri orası da değil de kaldı şu an. Lan. Ya bu ne ya arkadaş, bu ne ya? Normal bir kurulama yapacağım. Yıkadıktan sonra burayı çıkartın. Altında su kalıyor. Bak su kalmış. Bu su sonra paslanmaya sebep oluyor. Burayı kurulamazsınız. Paslanır. Eğer Padox alabilseydim şuraya sökecektim ben. Alyan da getirmiştim. Zinciri güzelce yağlayacaktım da sökemedim. Padox'u alamadım. Normalde benim evde yani kendimce bir Padox'um var.
Bundan çok daha iyi. Onu da rahatlıkla yapıyorum bu işlemleri ama işte olmadı kardeşim. Normalde Padox için ekstra bir aparat, yani ekstra aksesuarlar var. Motora taktığın. Bende o yok. Aks korumaya takmaya çalışıyorum. Evdekini aks korumaya takıyordum. Oluyordu. Ya bir şekilde sonra yine deneyebilirim belki. Kask kafamda gerçekten <laughs> yoruldum. Aslında kaskı bir yere koysam ama mikrofon da orada kalır. Ne oluyor lan? Yandım lan. Ceketi çıkartacağım. Kardeşim gerçekten terledim. Şuraya şöyle park edeceğim ceketi. Padox içmeye de yaramadı. Önce suyu şu yeşille alıyorum. O da cila bezi. En son onunla şey yapacağım. Hatta yanımda değişik bir şey var. Parlatıcı var. Onu da bir göstereyim. Siyah plastikleri çok güzel parlatıyor. Eğer matsa. Mat siyah plastiği çok güzel parlatıyor. <laughs> Eğer mat siyah bir yüzeyiniz varsa, parlatmak istediğiniz motorunuz varsa çok iyi olur. Neyse, zincir kaldı ya. Evde yaparım artık. Yani bence de evet. Yani zaten ben söyledim. O benim fikrimdi bence de, ne demek? <laughs> Kendi söylediğim şey bence de diyor. Ya otobana karşı popom açılıyor ya. Tövbe. Toplayayım birazcık popomu. Ya montu çıkarmak gerçekten serinletti ya. Kask şu an şey değil. Ama birazcık nefes nefese kalmış olabilirim tabii. Oh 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 oh. Şimdi motorun bir yeri daha var. Şu kapakçıklar var. Bunların altına eğer su kaçarsa oralardan da küfleniyor. Çünkü oradaki boyalar gidiyor bir süre sonra. Bakın birazcık olmuş. Ya şuradaki boyalar gidiyor. Neden gidiyor bilmiyorum. Şu kapak sürttüğü için oradaki boyaları mı yok ediyor acaba bilmiyorum da. Bunların içine düzenli olarak temizlemek lazım. Ya önemli bir şey değil aslında. Buradaki küflenmeyle, paslanmayla yani bir şey olacak bir şey yok. Ama hoş durmuyor yani. Ben bunları temizliyorum böyle. Diğer tarafta da bundan var. Tabii ben onu değiştirdim. Kendim 3D printerla başka bir tane bastım. Altına hiç su almıyor artık. Geliştirilmiş. Tabii bir yandan da bak burada delik var. Yani adamlar da aslında oradan birazcık hava almasını istiyor. İstese Yamaha da hava almayanını yapabilirdi. Şurası hep paslanıyor. Ona zaten anlamış değilim. Hep paslanıyor. Bu tarafı çok baktım. Şu cam gerçekten eski camdan çok daha iyi ya. Eski orijinal camı evde duruyor. Bunu ben sonradan alıp taktım. Temizlemesi daha kolay. Şöyle bir bombeli olduğu için köprü gibi altına girebiliyorum. O konuda çok güzel. Şuraları temizleyelim. Yani bayağı temiz oldu. Bir tek zinciri temizleyemedim. O da padok sağlamadığım için. Zincir yağımı falan da getirmiştim normalde. Şu kapak dediğim bu benim. Kendi El yapımı bastım. Ama çok güzel. <laughs> Çok kaliteli gerçekten. Şurayı da temizleyeyim de burası pistir bayağı. Bezimi de kirletmeyeyim iyice. Ya zincir okey ya. Gider oğlum bu zincir. Keşke temizleyebilsem gerçekten. Ama eve gidince gerçekten temizleyeceğim. Çünkü ben zaten zincirimi <laughs> temizlerim diye şeye geldim, yıkamaya geldim. Böyle bir şey beklemiyordum. Ben buradaki Padox'u hiç kullanmamıştım. Ya yanında birisi daha olsa belki Padox'u alabilirim de. Kimse de yok burada yakınımda. O yüzden kalsın ya. Eve gideceğim zaten. Ev kaç kilometre? 25-30 kilometre uzaklıktayım. Son olarak burayı da temizleyelim. Bunun üstü. Burayı da temizleyelim ya. Bu parlatıcı. Bir de parlatıcıyı sürmek için bir sünger almıştım. Puf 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 puf. Şimdi bu parlatıcı gerçekten enteresan bir şey. Şunu da ayak altından kaldıralım. Çarpacağım. Şurada göstereceğim. Şimdi burası mat siyah bir alan. Değil mi? Bunu sıkıyorsunuz abi. Bu zaten plastik parlatıcı diye geçiyor. Şöyle yaptığınızda kesinlikle reklam anasının <laughs> kesinlikle reklam değil. Böyle reklam mı olur lan? Sonra burayı şöyle parlatıyoruz. Bak ne kadar parlıyor. Maşallah, evet. Bayağı parlıyor bu arada. Bir de üstünden birazcık vakit geçince kendini belli ediyor. Öyle bir yanda aman yarabbi olmuyor. Kalıcılığı da yani kalıyor ya. Aradaki farka bak. Bu parlıyor. Bir ay falan kalıyordur. Ya ne zaman yıkarsan o zaman çıkıyor. Yıkamazsan kalır yani bir ay. Genelde bu araba torpidoları için de, yani araba torpidosunda da bayağı güzel iş yapıyor. Araba torpidosuna mesela yağ sürün falan diyorlar. Zeytinyağı sürüyorlar da. Ya bu çok daha iyi. Gerek yok zeytinyağı sürmenize. Benim motorumun çok mat siyah yeri yok. Yani şuralar var bir de yapabileceğim. Full mat siyah R25'ler var mesela. Onlara güzel olabilir. Ama mat siyah motorun da parlamasını ister misiniz bilmiyorum. Hani bilerek mat almışsınız sonuçta. Parlak alabilirdiniz. Ben mat siyah rengini çok severdim zamanında. Ancak mat siyah o kadar zor bir renk ki. Eğer çizilirse falan yani rötuş yapmanız çok zor. Bir kere mat boyaya. Ve mat siyah her çizgiyi çok iyi gösterir yani. En ufak bir çizilmede bile kardeş ben çizildim der. Anasını o da uçtu. Allah. Ya ben bunları aslında evde yapabiliyorum yani. Evde bütün temizliği yapabiliyorum ben. Buraya girip temizlememin çok bir anlamı olmadı şu an. Ha, ben buraya zaten gezmek için gelmiştim. Çünkü bayağıdır hava yağmurlu.
Lan ne oluyor? Ya şu Tofaşların sesleri hep aynı ya. Boru sesi geliyor Tofaş'tan. Benim egzozumun ucunda da garip bir şey var. Şimdi <laughs> çok anlam veremeyebilirsiniz ne olduğuna. Ben bunun susturucusunu düşürdüm. Bu kendi egzozu değil tabii ki de. Orijinali evde duruyor. Sapasağlam. Ben bunun susturucusunu düşürdüm. Zaten replika bir egzoz bu. Susturucuyu düşürdükten sonra çok ses çıkarmaya başladı bu. Ben de neyle kapayabilirim birazcık ucunu falan diye düşünürken yanmayan bir şey aradım ve saç kurutma makinesinin tellerini <laughs> taktım. Bozuk bir saç kurutma makinesiyle. Bunun içine şey atıyorum, böyle bulaşık teli atıyorum. Ama şu an tabii yok. Susturmak istersen bulaşık teli atıyorum işte içine. Susturmak istersen. Ya şu anda kendisi de birazcık susturuyor bu arada o bulaşık teli olmadan. Saç kurutma makinesi <laughs> şeyi susturuyor. O ne lan öyle? MT7 mi? Evet, MT9 veya 7 geziyorlar. Ben de gezeceğim. Temizleyeyim. Ben de gezeceğim öyle. Çok iyi egzoz ya. Tam hayalimdeki egzoz var adamda. Alttan Akrapovic. Bayılıyorum. Şimdi bu bezin işi bitti. Şimdi buna geldi. Aslında buna kalacak kadar ıslaklık da kalmadı. Hepsini almışım. Şöyle uzaktan bakayım. Temiz yani, bayağı temiz. Şunlar şöyle kalsın. Mont daha pis motordan. Böyle bir şey var mı? Yerine bırakalım. Keşke benim de olsa. Daha önceden de RC200 vardı. O zaman da R25'ler için diyordum. <laughs> Keşke benim de olsa. Ya bu işin sonu yok gerçekten ya. Ya aslında ben MT istemiyorum. Ama olsa fena olmaz yani. Şunu da mı yıkasam ya? <laughs> Acayip kirli. <sighs> Şu pisliğe bak. Ben bunu ne yapayım ya? Nereye koyayım? Pislik gerçekten. Efendim?
5 lira mı?
Action 5 kanka.
Aynen 4'ü var.
4 mü var? Kanka ne kadar?
Ne kadar aldın abi? Ne kadar aldın?
Ne kadar aldım ya? Hatırlamıyorum ki. Dominar 400 mü o?
350.
350 mi? Motorda siyah parlatmak istediğim bir yüzey var mı? Bak şöyle mat siyah yüzey varsa şundan sıkalım, çok iyi parlatıyor.
Hı hı. Aa.
Bakalım motoruna.
Bakalım abi. İşin yoksa bakalım. Şunlar var. Şunlar var.
He. Aynen buralar olabilir.
Şurası abi bakalım şurası.
Olabilir. Sıkıyorum kanka.
Süper.
Çok güzel parlatıyor ya.
Ha.
Vallahi.
Takip ettim.
Parladı mı?
Vallahi parladı, güzel oldu.
<laughs>
Güzel tabii genç ya, güzel.
Böyle yeni plastik gibi oluyor.
Sen İstanbul abi.
Ya değilim.
Ne?
Vuralım ya.
Ha.
Memnun oldum kanka. İleride Shell var. Shell'den alabilirim. Bu göstergede ne gösteriyor bu motor ya? Niye buraya bir şey koymuşlar?
Ne bileyim bak, arıza ışığı var işte. Arıza göstergesi, akü ışığı, hayatın açık olduğunu gösteriyor. ABS ışığı var.
Bu Bluetooth mu kanka?
Yok.
<laughs>
Şey, vites göstergesi yok. Bir tek boş var.
Vites göstergesi yok mu?
Yok, işte bir tek boş var. 400'ünde koymuşlar ama bunu koymamışlar.
Ayıp etmişler ya.
400'ünde ister buraya koyabiliyorsun, ister buraya koyabiliyorsun. Böyle bir şey var. Bunu hiç yok.
Aa, aynaları da sökmüşsün. Bunlar 09 mu ya? Güzelmiş. Atarım kanka sana. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Memnun oldum kanka.
Ben de.
Ne oluyor lan? Arkamdan bir şey geliyor gibi hissettim böyle. Ah, vitesteymiş. Aslında. Abicim bir şey anlatacağım. <laughs> Evet, motor şöyle temiz oldu. Bayağı bir temiz. Şöyle bir göstereyim manzaraya karşı. Sadece zinciri kaldı işte temizlenmeyen. Onu da aslında nasıl temizlenir göstermek istiyordum. Çünkü bazı incelikleri var. Neyse. Neyse kanka. Bu da böyle bir video. Haydi görüşürüz.